En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Geleceğin dünyasında kazanan sen ol. Excalibur. Oyunda güç budur.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Rio on ikili jumbo sulu boya, on ikili kuru boya yalnızca elli dokuz lira doksan dokuz kuruşa. Üstelik tek seferde yapacağınız bin beş yüz lira ve üzeri alışverişinize yüz elli lira, toplamda altı yüz lira puan hediye.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Hülya bir oda için gecelik üç bin yedi yüz lira ödüyor. Fena sayılmaz. Ebru aynı oda için iki bin yedi yüz elli lira ödüyor. Nasıl mı? Trivago dünya çapındaki yüzlerce rezervasyon sitesinden fiyatları karşılaştırır. Bu sayede oteliniz için daha iyi fırsatı bulursunuz. Otel mi? Trivago.
Sevdiğiniz yulaf fırınlandı. Her yönüyle iyi, her açıdan lezzetli. Eti Lif Alif granola oldu. Bir yanda sevdiğiniz lezzetleri yulafın iyiliğiyle buluşturması. Öte yandan şekerini meyvelerden alması. En güzel yanıysa çıtır çıtır yemesi. Eti Lif Alif granola.